Salam aleyküm herkese. Bu günleri sizinle FIFA Mobile oynayacak. video. Bu gün sizinle Gizemli Transferler adındaki etkinlikte Park Ji Sung adlı oyuncunu alacak. Sonra ise burada 114 gen U30 var. Ee, burada oyuncularda Vinicius Junior, Endermilitar, Rafael Lea Hernandez, De Ligt, Rashford, Salah, Saliba, Fofana və Enkoku və digər oyunçular var. Onu da deyim ki, sizə burada deyir ki, yəni üstə gördüyünüz kimi satılmaz. Yəni bu 114 din otoç oyunçular satılır. Amma bilirsiniz ki, yəni bütün oyunçulara əgər satılmazsa, məsələn Park Ji-sung oyunçusunu deyim. Orada e, değer yerinde görünür ki kırmızı yazılır. Yani o satılır. Açık arttırma kapalı. Yani bu oyuncu satıla Burada deyir ki satılmazdı. E, 114 gen utot oyuncusu içerir. E, ama her hansı bir oyuncuya girse burada açık arttırma kapalı değil. Yani oyuncu satılabilir. E, ama burada deyilir ki satılmaz. Yani istirsiz Griezmann'a gireyim. Mesela Griezmann'a göstereyim. Fofana, Frimpong, Pedri. Her hansı bir oyuncu. E, hamısında da otos oyuncusu yazılır. Yani hiçbir açık arttırmaya kapalı değil. İndi ise en birinci sizinle parkışı Sungu ağacı. E, gördüğünüz kimi yani bu oyuncu satılmış. Oyuncumuzu. Gizemli oyuncumuzu. Allah. Yola gidiyor. Corea, Seleo, Manchester United və Izangi Park Jisung. 90 milyon dəyərdə amma gördüyünüz kimi burada açıq artırmaya qapalı. Yəni satılmır. Davam et. Bu dərsə tamamlanmadı. Yəni 114-kən Utoch oyunçusu anla biləcək. <coughs> e burada bayaqlar dediyim kimi oyunçular satılmaz deyə göstərilir, amma e, oyuncuların sat, yani daha doğrusu hamısı satılır. Ve açtık. <laughs> Önemli aşama. Yola gidirik. Utoç. Fransa. MF. Leipzig'den en Ve bu oyuncu 337 milyondu. Ve bəli, satılmış Açık artırmaya kapalı ama burada yani satılır kimi gösterilmişti. Burada ise yine 115 gün Utox oyuncusu verecek 4 hafta sonra. Burada ise Musiala var, George Bellingham, Lewandowski, Messi, Mbappé, Kevin De Bruyne, Oseman, Harland, Erling Braut, Haaland var. Bunlar isə yenə də Incon kimi onlar da satla bilmir. 4 həftə sonra bunlardan hər hansı birini, yəni 115 yəni 83 oyunçunu biz almağı bacaracağıq. İndi isə sinə e, Division Rivals. Onlardan qarşıdak oynayacağıq. Rugby'miz yani rugby'nin seçtiği komanda Milan'dı. Rugby'mizin geni 127, bizim genimiz ise 125. İki gen bizden üstündü. Gördüğünüz gibi Rashford golünü vurdu. Ay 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 ay. Recepimiz 3. gol vurdu. Biz de 3. gol vurdu. Josh Ward. Teşekkür. 5 4 Rashford Çox yaxşı vurmuşdu. Ronaldo. Di Ronaldo bu sefer gol vurmağa bacarmır. Rashford Rashford 2 nəfər rəqibi keçişməyi bacara bilmir. 8-ci nə vurdu? ol. Crashword. Bu noldu? Səfər alınmadı. 9 8 rəqəmini məğlub edirik. Rendi səsinə bəzi ödüllərimizi alacağıq. Günlük görevler. Bakın. Resul Yıldızlar günlük paketi. Ve açtık. Bize 300 Akdenim ögesi verdi. <laughs> Kubatlan ögesi. Bu da bir öge veya Kubatlan'ın oyuncu içerir. Sonra ise Kubatlan'ın bileti kredileri açtı. Yıldız biletinde onun ödüllerimiz bir tane de olsun. <laughs> Sonra ise biz kendileri kupatanı bölümüne sap oldu. Dəminisədərlərdə ödərsiz açdıq. Və xərim ögeyçi verdi. Xatırlarsınız, dünənləri bizim açsağımız 1250 dənə olanı burdadır. Kuvaddana görəvlər və bilətə keç. Burada biz artıq 6-ya qədər gəlmişik, yəni 7-yə hələ çatmamışıq. Tümü ilə topla deyirik. Loqonda Alır o. Şimdi ise biz retro etkinliğine gelirik. Buradan nostalji koleksiyon. On her altı birini. Mesela bu veya bu. 50 çəfar və ve ver bası. İndi isə birinci turu bitirmişik. İndi isə ikinci tur. Retro kutu ödüllərindən alırıq. İkincisini də alaq. 50 çəfar və becəri geliştiricisi. Az öncə isə 2 milyon yatırmışdı. Mağazadan kobaltdan bölməyə gəlirik. Biz burdan ödənişsiz olanı açırıq. Ve videomuz bu kadar idi. Sağ olun. Sağ olun. Askan.